Arkadaşlar, arkadaşlar küçük bir sorun oldu.
Arka...
O yüzden video kapandı. Bilal de gelsin. Geldi. Kapıyı kapat Bilal.
Allah.
Allah. Sen geç. Sen videoda yoksun.
Ya ben de. Hayır ya çocuk.
Ya oğlum orta benim.
Hayır çocuk da geliyor. Ömer gel.
Senin yanına gelsin.
Oğlum kay ben görünmüyorum. Bak ben hiç görünmüyorum.
Arkadaşlar.
Ben hiç görünmüyorum ki abi.
Ama biz bunu yemeyiz.
Ben görünmüyorum.
Ama
Arkadaşlar vallahi yemeyeceğiz galiba.
Allah çarpsın ki dedim.
Ömer, sen ne yapıyorsun?
He.
Ha, konuş, ben videodayız ya.
Anne ya gitseydik var ya. Arda ablamlara ne zaman gidiyoruz?
Gitmeyeceğiz.
Bak.
Ömer sen buraya otur gel. Sen de buraya otur. Ay bu kola kimin?
O zaman acı bilelim, o bilelim.
Kimin bu?
Ve.
Al, al.
İçmek istiyor. Hayır bre Arda günah, saçmalama.
Kapıyı kapat o zaman git. Hmm. Ömer'e verdiğin de tatlıymış. Ne hepsini içme.
E vallahi.
Müge Hanım sen oraya kadar gitsen. Ama orası çok uzak. İstanbul.
Oğlum orası havaalanı.
<laughs>
Aa! Ya yeter ya.
Ama madem ki lan. <laughs> Kapıyı kapatayım ya.
Anne abim ona vurdu ya.
Ya başka bir şey yap. Ya benim yerimden çekilsene.
Ama böyle yapıyorum arkamda ya.
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar o zaman
Geç ya.
abi çıksana.
Ama böyle görünmüyorum.
Ha, görünmüyorsanız yana gel.
Yok.
Arkadaşlar son on tane yiyeceğiz. Çünkü başka yiyemeyeceğiz. Çok fazla var.
Arkadaşlar vallahi.
Öleceğiz, öleceğiz.
Ben vallahi
Ama bu var. Bu var.
arkadaşlar videoya yarın devam edebilir
Bu var. Ay videoya devam etmeyeceğiz. Öleceğiz.
edebiliriz.
Bir dakika.
Hayır.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Herkes bayrak sallıyor.
Evet. Aynen bak. Gidiyor bak orada gördük seni. Arkadaşlar videoyu bitirsek mi ya?
Ya oğlum ya. Ama seni öldürürüm he.
Ne oldu be?
Lütfen.
Oğlum daha diğer şeylere gideceğiz.
Ne oldu be?
Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Başka videoyu da şimdi yapacağız.
Evet. Yok ya bunu bitirerek bari ya.
Ondan
O benim. Lan o benim.
nasıl yani? O benim.
Lan o benim. O senindi. O benimdi.
O, bu kimin?
O senin.
Vallahi mı?
Evet.
O kimin?
O senin, o benim.
Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.